Herkese merhabalar. Ben Melis. 28 yaşındayım. Bir kere evlendim. Fakat kısa süren ilişkimizin sonucu ayrıldım. Sevmediğim bir insanla şimdi evliyim ve hiç sevmiyorum onu. Onu hiç utanmadan aldatıyorum ve farkında bile değil. Çok saf. Nasıl evlendim bununla ya? Tabii birazcık parası var ve parasını yiyorum. Kendisi bunu hak ediyor. Onu aldatmaktan hiç pişman değilim. Yine olsa yine yapardım diyebilirim. Şimdi kocamı patronumla aldatıyorum ve patronumla evlenmek istiyorum. Ancak o beni oyalıyor. Sanırım beni kullanıyor. Onunla evleneceğim. Kendime söz verdim. İyi de parası var. Parasını yemeden bırakmam onu. Benim hayatım da böyle işte. Sizlere en başından nasıl bu hale geldiğini anlatayım. Bir para avcısı gibi etrafta dolanıyorum. Buna alıştım ve artık hayat tarzım oldu. Ben özgür bir kadın olarak yaşamak istiyordum. Giyim tarzım çok açıktı ve ne istiyorsam onu giyerdim. İnsanların neler dediğine bakmazdım. İşte olaylar buradan başladı. Lise döneminde ve üniversitede çok fazla sevgilim olmuştu. Artık ismim mahallede bile anılıyordu. Mahalledeki erkeklerin bana bakıp zevk aldığını anlıyordum. Hepsinin arzusuydum. Fakat bu fakirler ile birlikte olamazdım. Ailemin bile farklı farklı insanlarla ilişkide olduğumun haberi vardı. Ancak benim ailem özgür bir aileydi. Beni bunu seçmemde serbest bırakmışlardı. Ve birkaç yıl böyle takıldıktan sonra artık evlenmek istiyordum. Uzun bir ilişkim olsun istiyordum. Üniversitede bulduğum bir çocukla uzun ilişki yaşamak istiyordum. Mezun olunca da evleniriz diye düşünüyordum. Ve bir süre birlikte olduk. Beni kullanıyordu ve istediği gibi ilişkide oluyordu. Ona karşı da çıkmıyordum. Zaten evleneceğini düşünmüştüm ve bana karşı sevgisinin olduğunu düşünüyordum. Evet, öyleydi. Beni seviyordu. Fakat arkadaşlarının benimle ilgili düşünceleri kötüydü ve evlenmemizi istemiyorlardı. Arkadaşları benimle onun boşanmamız için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlardı. Çok da sevmiştim onu ve onunla birlikte olduğum süreçte onu hiç aldatmadım. Birlikte güzel zaman geçiriyorduk. Ancak evlendikten sonra bana karşı tavrı hoşuma gitmedi ve gittim onu başka birisiyle aldattım. Bir süre böyle eve gelmedim. Farklı insanlarla onu aldattım ve artık o da bunu öğrendi. Bunu bildiği zaman beni fena dövmüştü. Onu polise vermedim ve onun da hırslı olduğunun farkındaydım. Boşanma kararı aldık ve ayrıldık. Ailem de bana ne de olsa birbirinizi seviyorsunuz. Onu sakın polise verme dediler. Neyse, ilk evliliğim böyle anlamsız bir şekilde bitmişti. Bir süre boş takıldım ve kendimi çok rahat hissediyordum. Farklı farklı insanlarla birlikte oluyordum ve hiçbirisiyle ciddi ilişkiye girmek zorunda değildim. Onlar da bana hızlı kadın gibi bakıyorlardı. Etrafımdaki insanlar da artık bana ciddi bir ilişkiye girmemi, hayatımı değiştirmemi istiyorlardı. Ancak bana böyle rahattı ve evlenmek istemiyordum. Evlenirsem de kocamı aldatacağımı biliyordum. Bir süre böyle hayat kadını gibi etrafta dolanırken iyi de bir param vardı. Bir gün çok ama çok saf birisiyle tanıştım ve çok iyi de parası vardı.
Ancak onu kullandım ve ilişkide oldum. Bir süre böyle geçti. Sonra benimle evlenmesi için ondan hamile kaldım. Artık benimle evlenmek zorundaydı. Onunla evlendim ve bir çocuğum oldu. Çocuğum için ona kalben bağlanmalıydım ve onu aldatmamalıydım. Evet, öyle de oldu. Onu bir süre hiç kimseyle aldatmadım ve çocuğuma bakıyordum. Ancak kendisi saf zenginin biri. Şimdi de onunla evliyim ve bir insan bu kadar saf ve zengin olamaz. Onun zenginliği babasından kalan paraydı ve o sayede çok iyi bir hayat yaşıyordum. Arabalar, villalar, fakat zenginlikte mutluluk değilmiş işte. Para maalesef bu ülkede mutluluk getirmiyormuş. Neyse, artık çocuğum da büyüyordu. Benimse kocamı ilk aldatmam gittiğim bir partide oldu. Kocam gelmemişti ve yalnız başıma gitmiştim. Partide öyle hepsi zaten zenginlerdi ve ortam çok iyiydi. Beni yalnız görünce tabii üzerime atlamadıkları kalmıştı. Erkeklerin hepsi zaten aç. Yakışıklı biri yaklaştı yanıma ve onunla dans etmeye başladık. Biraz şarap falan içtik derken kendimizi kaptırmışız. Bir gözümü açtım, otelde birlikteyiz. O gün onunla kocamı aldattım. Evliydim ancak yapacak bir şeyim yoktu. Artık benim yanımdaydı ve bir insanla mutlu olamıyordum. Farklı farklı erkekler gerekliydi bana. Ciddi ilişki bana göre değildi ve hiçbir zamanda olmayacak gibi duruyordu. Otelde birlikte olduğum erkekle birkaç defa takıldık. Sonra benim evli olduğumu öğrenince zaten kendisi kayboldu gitti. Bir süre böyle geçtikten sonra yine başka erkeklerle yine yine derken artık kocamdan bıkmıştım. Kocamı görmek bile istemiyordum. Ancak bir çocuğum vardı ve ona kıyamıyordum. Onun mutlu olması için elimden ne geliyorsa yapıyordum. Yakın zaman içinde boşanmak bile istiyorum. Ancak artık gitgide yaşlanıyorum. Kendi hayatımı da mahvetmek istemiyorum. Kocamla parası yüzünden evliyim. Zaten parası olmasa hemen boşanırdım. Neyse işte ilişkimiz böyle gidiyor ve kocam onu aldattığımı bilmiyor. Ve bilirse de ne yapar bilmiyorum. Onun parası olmadan da yaşayamam. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmemesi için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Ve onu her defasında mutlu etmeye çalışıyorum. Fakat bu kötü huyumdan vazgeçemiyorum. Şimdi onu patronumla da aldatıyorum. Patronum kocamdan da zengin birisi. Ancak o da evli. Onun boşanması ve benimle evlenmesi için her şeyimi veririm. Onun gözü bana zaten çoktan düşmüştü. Fakat evliydi ve kendini kaptırmıyordu. Ancak bir iş buluşması için onunla birlikte yurt dışına çıkacaktık ve kocamdan bunun için izin aldı. Kocam da zaten saf birisi olduğu için kabul etti. Kim olsa kabul etmezdi. Ancak kocam evet dedi. Ben ve patronum iş görüşmesi için Yunanistan'a gidecektik. Eşyalarımızı falan hazırladık ve birlikte patronumla Yunanistan'a gittik. Orada bir hafta kadar kalacaktık ve otel odası tuttuk. İkimizin de odası yan yanaydı ve bir gün tüm şehri gezdik. Önümüzdeki günlerde işimiz devam edecekti. Birinci günümüzde gece otele döndüğümüzde ona gerek yok aynı odada kalalım dedim ve onun tuttuğu odaya gittik. Tüm gün boyunca karı koca gibi gezmiştik ve o da benimle bugün birlikte olmak istiyordu. Nihayet o gün gelmişti. Odaya geçtik ve kapıyı kapatır kapatmaz birbirimize yapıştık.
O gün çocuğum olduğunu ve evli olduğumu unuttum. Onunla birlikte oldum ve artık kocamı aldatıyordum. Bu sefer inanıyordum ve patronumla evlenme kararı aldım. Bir hafta patronumla olmak bana çok iyi gelmişti. Benim güzelliğimi görür görmez zaten kendisi de bana aşık oldu. Onun da şimdiki karısından çocukları vardı. Nihayet eve dönmüştük. Onunla gizli gizli görüşüyordum. Boş bir villası vardı ve orada her defasında takılıyorduk. Neyse, onun karısından boşanması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ben de şimdiki saf kocamdan boşanacağım. Fakat patronumun beni aldatacağından korkuyorum ve ona tüm olanları karısına anlatmakla tehdit ediyorum. Umarım benimle evlenir ve her şey en iyi şekilde olur. İşte benim hikayem de bu kadar. Tüm anlatmak istediklerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beni anlarsınız. Gençliğimden bu yana ciddi ilişkilerde bulunmuyordum ve artık yalnız patronumla birlikte olmak istiyorum. Kendisi benden 2 yaş küçük ve onunla ciddi ilişki yaşamak istiyorum. Tüm yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beni yargılamazsınız.